Evet arkadaşlar, bugün Alya ve Lilya ile bisküvili pasta yapacağız. Biz malzemelerimizi böyle hazırladık. Şimdi başlayacağız artık. Çok güzel olacak. Çok heyecanlı olacak.
Bunu böyle.
Evet. Evet, süt döküyoruz şimdi. Sütü yayacağız. Böyle.
Bunu böyle.
Böyle yayacağız değil mi anneciğim? Ondan sonra puding dökeceğiz. Evet, kızlarım pasta istedi çünkü bugün. Evet. Pasta yapıyoruz. Bisküvili pasta. Evet, bu bir süt. Bisküvimiz yumuşasın diye koyuyoruz değil mi anneciğim? Evet. Ay çok güzel oluyor. Kim yiyecek?
Ben yiyeceğim.
Başka?
İkimiz yiyeceğiz.
İkiniz mi yiyeceksiniz? Aferin size. Balık geliyor. Kızlar da jelibon yiyor. Konuşmak ister misiniz Alya ve Lilya? Hadi konuşun bakalım. Ne konuşacaksınız? Arkadaşlara ne söylemek istersiniz?
Ben ne söyleyeceğim?
Ne söyleyeceğim?
Kitap söyleyeceğim.
Ne söyleyeceğim?
Kitap.
Kitap mı? Aa, Lilya size kitap söylüyor. Yani kitap okuyun bol bol diyor. Ya da okuyamıyorsanız anneniz size kitap okusun diyor, değil mi? Biz kitap okumayı çok seviyoruz. Bizim hikaye kitaplarımız var. Size gösteririz hikaye kitaplarımızı bir ara, tamam mı? Arkadaşlar. Ha? Anneciğim ayağını çek. Çek kuşum. Heh. Pastamız çok büyük oluyor. Bakın. Ay, telefonumuz düştü. <laughs> Telefonumuz düştü sabitleme yerinden ya. Dikkat edelim değil mi anneciğim?
Bak.
Evet.
Bak.
Jelibonları da bitti. Hop. Bu son kattı. Bu son katımız. Şimdi pudingin hepsini buna dökeceğiz. Yanlarından da böyle geçeceğiz. Ondan sonra dolaba koyacağız.
Ay, çok güzel oluyor arkadaşlar.
Gel.
Bitti mi? Bir dakika. Neredeymiş?
Anne, şöyle bunu şöyle koydum.
Ha?
Şöyle bunu şöyle koydum.
Jelibonu mu?
Hı hı.
Bitti annem, yediniz hepsini. Kutusu kaldı sadece. Boş kutusu kaldı.
Anne bakacağım.
Bak. Bak, boş kutusu kaldı. Jelibonun hepsini yediler.
Anne, anne birazcık kalmış. Bunu yiyeceğim mi?
Annem onu yemeyin artık.
Yiyeceğiz.
Yiyeceğiniz mi?
Acısı
Tamam, olur. Tamam, yiyebilirsiniz.
Ye.
Parmağınızı batırıp da mı yemek istersiniz? Tamam. Ay, çok güzel oldu bisküvi pastamız. Dışı kalın oldu, içi ince oldu.
Arkadaşlar, biz bunu da yiyoruz, bunu da yiyoruz, bitireceğiz.
Evet, siz de jelibonun tanelerini yiyorsunuz artık.
Hadi bak.
Ay, pastamız çok güzel oldu. Yalamak ister misin kızım? Hı? Yalamak ister misin? En güzel tarafı budur. <laughs> Sıcak mı?
Bayıldım bile.
Üfledim ben. Aferin. Yala annem. Yemeyeceğim mi? Sen yala bari. Heh. Ay, hadi bir daha yala. <laughs> Lilya'nın yüzü kirlendi. Hadi. İstemiyor mu? Tamam. Tamam hadi.
Sıcak.
Bak daha çok var. Yemek ister misin? Dur bakayım. Hı, sıcak değil.
Sıcak.
Sıcak değil kuşum.
Sıcak.
Sıcak değil anne. <laughs> Bizim pastamız bitti. Acaba bu pastanın üzerine süs yapsak mı ya? Çok sade oldu. Yapalım mı?
Yapalım. Anne ben bunu
Burada. İç annem, sütünü de iç.
Anne,
Burada renkli.
Bundan ağacım orada.
Ha tamam. Buraya Alya Lilya yazalım mı? Yazabilir miyiz ki acaba? Baş harflerimizi yapalım. A ve L yapalım hadi. Bu A.
Hadi bitti.
Buraya da.
Anne bitmedi. Bak da var bak. Hadi be. Ye. Hadi.
Ne gitti?
Alya'nın A'sıyla Lilya'nın L'sini yaptık. Ay çok güzel oldu arkadaşlar pastamız. Bakın. Evet, çok güzel oldu değil mi anneciğim? Beraber yaptık değil mi kuşları?
Başta yaptık.
Evet. Hadi bay bay yapın arkadaşlara. Bay bay. Bize abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
<laughs> Hadi bay bay.
Bye bye.